seni anlatabilmek seni kahramanlara seni anlatabilmek seni namussuza halden bilmeze kahpe yalana ardarda kaç zemheri kurt uyur kuş uyur zindan uyurdu dışarıda gürül gürül akan bir dünya bir ben uyumadım kaç leylim bahar hasretinden prangalar eskittim Saçlarına kan gülleri takayım Bir o yana Bir bu yana Seni bağırabilsem seni Dipsiz kuyulara Akan yıldıza Bir kibrit çöpüne varana Okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerim Yitirmiş öpücükleri Payı yok Apansız inen akşamlardan Bir kade, Bir çıkara Dalıp gidene seni anlatabilsem seni Yokluğun Cehennemin öbür adıdır Üşüyorum Kapatma gözlerini